Arkadaşlar merhaba. Cevizde kabuğa kalem aşı yapıyoruz. Şimdi bu anacımızı niye buradan kestik arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Üst tarafında sağlam kol olmadığı için mecburen buradan kestik. En olur yeri buradaydı. Mesela bu bahçede kolları olanları kollara, ana gövde olanları ana gövdeye yapıyoruz. Neresi uygunsa arkadaşlar. Genelde aşıda önemli olan anacın uygunluğu. Nerede uygunsa oradan yapılıyor. İşte motorlu testereyle daha önce biz on beş gün önce kesimi yaptık. Şimdi tekrar bir daha kesim yaptık. Ve kestiğimiz yeri, motorlu testereyle kestiğimiz yeri perdahlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kalemlerimizi hazırladık. Görüldüğü gibi dokuz santim bir bıçak boyu. Tam bir santim fazla. Şimdi kalemlerimizi bir takalım. Bismillah deyip. Tabii ki anaçları kesmeden önce üstlerini altlara çizik atıyoruz arkadaşlar. Böyle. Buradan ağlama yaparsa acı suyu oradan atsın ki kaleme değmesin. Bu taraftan da gösterirsin şöyle kalem açtığım yerleri. Bakın arkadaşlar. Böyle kalemimizi takıyoruz. Görüldüğü gibi kalemler oynamayacak. Yani sağlam duracak ki şey olmasın. Aşımız tutsun. Yoksa öbür türlü arkadaşlar aşılar tutmaz. Çek öyle bir göster. Burada şimdi sık kalem takıyoruz. Ben genelde arkadaşlar yaptığım aşılara seyrek kalem takmam. Neden takmam? Çünkü hep büyük ağaç aşı yapıyorum. Büyük ağaçta da aşı yaptığımız için de kallus tamamen kapatması gerekiyor. Kolay kapatsın. Eğer kallus kapatmazsa ağacımız ileriki yıllarda kuruma yapabiliyor. Ondan dolayı da fazla kalemin artısı kaynamanın kaynamanın iyi olması gerekiyor. Yani böyle kalemlerimizi diziyoruz arkadaşlar.
Altını da ıskaplamızla düzlüyoruz. Görüldüğü gibi kalemlerimiz hepsi sımsıkı arkadaşlar. Ağaçlarımızın kabukları da çok güzel. Bir şuraya taktık mı? Bir de buraya taktığımız yeterli geliyor. İki kalem daha takacağız bunu arkadaşlar. Iskarpinayı alayım. Ama anaçlarımız gerçekten kabuklarımız çok güzel. Bugün dokuz Nisan iki bin yirmi iki Kırşehir Uzun Ali Uşağı Köyü burası. Hirfanlı Barajı'na sıfır arkadaşlar. Çok güzel bir yerde. Şimdi kaç kalem taktık? iki, dört, altı, bir de bu yedi kalem takıyoruz buna. Altını tertemiz sıyırdık arkadaşlar. Hepsi bunun şimdilik bu. Şöyle koyalım malzemelerimizi. Bunu bir de şimdi streç saracağız. Strecimiz özel aşı için arkadaşlar. Bunu e, M S Tarım olarak satışını da yapıyoruz. Anlaşmalı olduğumuz kargo ile Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Her türlü aşı ve budama malzemeleri satışını yapıyoruz. İş yerimiz Ankara Gölbaşı'nda.
Web sitemiz m s tarim nokta com sitemizde bütün ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Evet, gel, gel. Şimdi poşetlerimiz normalde anaçlarımıza yetişmiyorsa hemen şey yapıyoruz. Bu şekilde ek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi nereye kadar gidiyor? Daha çok gidiyor. Bu şekilde strecimize sararsak poşetimizi eklemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi de ipine bağlayalım. Bir tane bağlayacağız sadece o zaman. Buraya arkadaşlar soğan bile ekebilirsiniz. Kocaman tarla. Şimdi bu şekilde dolduruyoruz. Sakın ha sakın bastırmayın arkadaşlar. Bastırırsanız gözler çıkmaz. Ha, böyle gözler içinde kalsa bile bunun hiçbir sıkıntısı yok. Burada macunumuza da kalemlerimizin tepesini sürüyoruz. Bu da kalemlerimizi sıcaktan soğuktan korusun. Nemini kaybetmesin. İşte bu arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın arkadaşlar. Aşımız bu. Tuttuğunda inşallah sizlere paylaşacağım.